Şimdi villa gibi olacak demiştim. Şuradan bir şöyle merdiven düşünüyorum. Onu işte şimdi bu bölüm yapmayacağım. İkinci katı daha ileriki bölümlerde yapacağım. Şimdi sadece camları yapacağım. Evet. Şöyle şuralar camlar olacak. Bir kat daha çıkmam lazım sanırım. Şuralara. O yüzden toprak alayım ya. Tahtayı kırması zor. Hı. Okey. Şöyle. Biraz daha çevirelim. What? İnce gördüm ama tam oraya yetişmedi. Şöyle. <laughs> Tamamdır. Uf, çok sıcak. Çok camlı istemiyorum o yüzden. Yok ama bu da simetrik olmadı o zaman. Şöyle yapacağız. Evet. Şurası üçlü cam oldu. Orası öyle açık. Uuu, bayağı cam çıktı. <laughs> Evet.
İleride buraya merdiven yapacağım için burayı cam yapmayı düşünmüyordum ama şimdilik tek kat yapacağım için biraz cam döşememiz lazım galiba. Çok camlı olmasın. Şöyle. Çünkü camlar boşa gitmesin. Kıracağız çünkü ileride. Şimdi geceye yetiştirirsek iyi. Evet, sanırım yetiştirdik. Yatağım neredeydi? Hemen alabilirsem. Evet, güzel. Hemen uyuyorum burada. Koy ver orta yere. Ev daha yeni yapılıyor. <laughs> Çok güzel. Bunları açalım. Şimdi bu eşyaları içeri almam lazım. Tamamdır. Chest'leri kıralım. Şu chest boş olması lazım. Bu yine dolu. Evet. Şimdi burayı ikili chest yapacağız. Bir chest'i kırarsam galiba gitmiyordu. Evet. Çok doğru hatırlıyorum. Şimdi şuraya inşaat malzemeleri gibi şeyleri. Tahtaları da koyalım. Lazım olursa slab'lerle çatıyı kapatacağım şimdi. Okey. Chest'i boşaltalım, içeri alalım. Şöyle. Hop, tam yetti. Ama chest'i alamayacağız. <laughs> Chest kaldı. Onu da alırız şimdi. Madenlerim en altta duruyordu. Şöyle kömürler, camlar, moblardan düşenler. Şöyle bitkileri bu tarafa koyalım. Bu da düşer onlardan. Evet. CD diskleri falan vardı. Şunu şuraya koyalım. Şimdi alalım. Bayağı acıkmışız. Bayağı çalıştık. Ev yaptık yani. Yatağımı nereye koysam?
Yatağımı da şöyle kenara koyalım. Şurada başucu çantası. İleride zaten biliyorsunuz chestleri düzenliyorum. Hepsini ayrı ayrı. Şimdilik çok eşyamız yok, o yüzden sorun olmuyor. Seni de buraya koyalım. Tahta. Şimdi fence yapalım. Ve çatıyı kapatalım. Şuraya da bir kapı yapmayı düşünüyorum. Fence gate. O zaman güzel olacak. Ya da bunu yapmasam mı ya? Bilemedim. Neyse kalsın şimdilik. Evimiz hazır. Çatısını kapatalım. Ve daha sonra madene ineceğim. Ben kaçta başladım acaba? Bu sefer zaman tutmadım. Buraya bayağı şey gerekecek. Belki yarısını açık bırakırım. Havadar olur. Tam böyle iyi işte. <laughs> Biraz da ışık koyalım. Okey. Şurası simetrik olmadı biliyorum. Ve buraya merdiven yapacağım için şimdilik çok uğraşmadım. Umarım anlamışsınızdır. Şöyle şöyle çıkacağız. Sonra sağa döneceğiz. Üst kata çıkmış olacağız. O yüzden oralara öyle cam koydum. Hani kapansın diye. Şimdi maden için eşyalarımızı ayarlayalım. Bir tane crafting table'ım var. Biraz ihtiyacım olabilir. Güzel. Yemeğim var. Yay yapabiliyor muyum? 3 tane eleydi galiba, yapamıyorum. Bu baltalar böyle dursun. Kazmam, küreğim. Küreğimi yenileyim.
Okey, sen de orada dur. Kılıcım, pickaxe'im. Biraz torch'a ihtiyacım var. Zaten içeride bol bol kömür buluruz. Torch sıkıntısız çekersek. Yatalım. Yatabiliyor muyuz? Galiba gece oluyor. Ayo, daha bayağı aydınlıkmış. O zaman gidelim biz yavaş yavaş. Yemek yeter herhalde diye umuyorum. Şimdi buraya girdik. Buradan geçtik. <laughs> Evet. Önce buraya ineceğim. Burası daha rahat. Yarasa var. Sağdan devam ediyorum. Buralar bayağı karanlık. Burası kötüymüş. Acayip acayip sesler geliyor. Gerçekten korkutucu. Lavı bulduk. 15. kata gelmişiz. Bayağı gelmişim. Güzel. Bu maden daha güzel çıktı ve evet. Diamond bulmuş kadar sevindim. Bu da güzeldir. Tamamdır. Aa, ben bir kova su alsaydım keşke yanıma. Lavları kapatırdım. İyi olurdu. Suyla birleşince birden diamond sandım, mavi mavi bir şeyleri. <laughs> Anlamadım ben de.
Şu suyu kapatsam mı alsam mı? Keşke alsaydık kovamızı. Şimdi fırın yapacağız, pişireceğiz de kolumuz yok. Değil mi? Evet. O zaman bunu geri al. Şuraları biraz kapatalım. Su kalsın. Allah. Yanlış yere bastık. Tamam. Up, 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 up. <laughs> Tamam. Su orada açık. Belki lazım olur diye unutmayayım diye. Diamond görebiliyor muyuz? Daha göremiyoruz. Evet, burada yok. Biz iron'lara kaldık yine, bunları kazalım. Uuu, bir dungeon daha sayın seyirciler. Gerçekten sen gelemezsin zaten oradan, bir artistlik yapma. Umarım saddle çıkar. Hadi o çekiyoruz. Hoppa, işte budur. İşte budur. Bu name tag'ler de çıktı. Saddle artı zırhlar. Gerçekten of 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 of. Biz 3 tane at yapabilirim. Çok mutlu oldum şu an. Gerçekten çok iyi, çok iyi. Ve kömürüm azalıyor. Kömür bulduğumda torçum azalıyor daha doğrusu. Hemen gel gel gel. Ha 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 ha, yaktım seni. Tamamdır, orayı da kapatalım, gelmesin. Hop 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 hop. Uy, arkamda lav var sandım. Enderman de var orada.
Tamam. Öldüm. Enderman çok gizli yaratıklar ya. Vallahi. Oh oh oh, parti var burada. Hop, yanlış şeyi koyduk. Patlama lan. <laughs> Vallahi en kısa zamanda atları çiftleştirip ne ya, evcilleştirip bir at çiftliği yapacağım. Evet. En kısa vade planlarımda o var şu an. Çok iyi oldu bunlar ya. Ve bana kömür lazım şu an. Kömür sıkıntısı çekeceğimi hiç düşünmemiştim. Bakma bana ya. Lav mı döksem üstlerine, ne yapsam? <laughs> Oo, orada bir şeyler var. Bile bile patlatacağım onu ya. Evet, iyi oldu. Adam leather'lı hem de ya. Ölmüyor baksanıza. Öl artık lan. Kim vuruyor ya? Canım da gitmiyor. Okey. Aa, burada da maden varmış. Buradan yol devam ediyor. Bir şey patlıyor sandım. Oo, niye patlıyorsun ya? Tamam, oradan gelemez kimse. Oo, dikkat dikkat dikkat. Hops, düşmeyelim. Ah kömür. Ah kömür. Allah, ne oluyor be? <laughs> Ulan manyağa bak. Beni takip etmiş kaç saattir demek. Kas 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 kas. Şimdi madenden çıkıyorum arkadaşlar. Çünkü yoruldum gerçekten. Ev falan yaptık. Bir dahaki bölüm burası gerçekten iyi bir madenmiş. Hani çok ya evimin yanında çok iyidir değildir diye gireyim dedim de. Bir dahaki bölüm sadece maden yapacağız gördünüz. Artık diamond falan bulmamız lazım. Anasını satayım. Yağmur başlamış yine.
Şimdi eve gidiyorum. Yolumu kestiler. Kal orada. Şerefsiz. Huhu, güzel. Havada crit çaktı galiba. 3 vuruşta öldü. Hemen evime gireyim patlamadan falan. Evet. Eve de yağmur giriyor şu an. Hah. Şunları... Oo, Ender Pearl düşmüş. Güzel. Evet, şu madenleri, saddle'lar falan. Çok güzel oldu gerçekten. Bu bölümü burada bitiriyorum. Sonraki bölümde direkt madene ineceğiz. Çünkü gerçekten güzel şeyler var. Şu Creeper sandım orada. Diamond bulacağım kesin inşallah. Bayağı kazıp ekipmanlı gideceğim. Hiç evle falan uğraşmayacağım. Belki videoda değilken çatıyı kapatırım. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.